Evet, 7. sıradayız. V'leri yaptıktan sonra oluşan motif bu. Şunu da gösterebilirim. Şu V'leri yaptık. Şu mavi V'leri. Burada da bunları bordo ile yaptım. Siz istediğiniz renkle yapabilirsiniz tabi. Ama şu iki rengi aynı yaparsanız bir simetri oluşturuyor. Evet, şimdi 7. sırada bu V'lerden başlıyoruz. Herhangi bir V'den başlıyoruz. İlk ilmeğini atlıyorum. İlk baştakini atlayıp ikincisinden trabzan yapıyorum. Bunu boş geçiyorum. Şuradan trabzan yapıyorum. İkili trabzan. 3 tane ikili trabzan yan yana. 3 ilmeğe 3 ikili trabzan. Ters motif diyebiliriz. 2, 3. Evet, şimdi 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra ipi tığın üzerine atıyorum. Geri dönüyorum. Bu V'ni boş atladığımız, ilk atladığımız boşluğa geri dönüp ipi oradan dolandırıp şöyle bir kez daha göstereyim. Şu şekilde dolandırıp alttan alıp tekrar çıkıyorum. Yine ikili trabzan yapacağız ama geriye dönerek yapacağız bunu. İki kere de çıkacağız. 1, 2. Şöyle bir ters motif oluşuyor. Tekrar göstereceğim onu. Sonraki bir ilmeği atlıyorum yine. Bir ilmeği atlıyorum. İkinci ilmekten başlayarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Pardon, arada bir zincir çekecektik. Onu atladım. Bir zincir çekmezsek çok gerilecek. Evet, bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. Bu boşluğa geri döneceğiz. Atladığımız boşluğa. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, yanındaki boşluğa ikinci trabzan, 2, 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Yine ipi tığın üzerine alıp atladığımız boşluğa geri dönüp şu ipi buradan çıkartırsam o boşluk siz de göreceksiniz. Alttan yürüteceğim ip. Evet, şu boşluğa, atladığımız boşluğa biz boşluk atlamamışız. Evet. Pardon. Boşluk atlamamışız. Bunu atlayıp şundan başlayacağız. Evet.
1 <clears throat> 2 3. Atladığımız boşluğa geri dönüp yine ikili trabzan yapıyoruz. İşlem geriye doğru gidiyor. Evet. Bir zincir çekiyoruz arada. Bu boşluğu atladık. İkinci boşluğa yine 3 tane ard arda ikili trabzan yapıyoruz. 3. Yine geri dönüyoruz. İpi üzerine alarak ikili trabzan yapmak için atladığımız boşluğa batıyoruz. Görünüyor mu tam bilemiyorum ama şu atladığımız boşluğa batıyoruz. İpi çekiyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar bir boşluk atlıyoruz. 1 2 3. Atladığımız boşluğa geri dönüyoruz. Tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. 4 tane bu motiften yaptıktan sonra 4 zincir çekip şuraya atlayacağız. Evet. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bu V'yi atlayacağız. Şunu da atlayacağız. Şu boş ilk boşluğu, ikinci boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapacağız. Yani V'lerin arasında 4 tane motif olacak. 2, biraz sıkı olmuş alttaki sıra, zor geçiyor. Evet. Tekrar geri dönüyoruz. İlk boşluğa iki kere de çıkıyoruz. Evet. Şimdi şöyle göstereyim. 2 V'nin arasına 4 tane bu motiften yapıyoruz. 4 zincir çekip tekrar ilk boşluğu atlayıp yine 4 tane yapıyoruz. Bir kez daha göstereyim. Sonra videoyu atlatacağım. Bir zincir çektik. Bir boşluk atladık. 3 tane art arda ikili trabzan yapacağız. 1, 2, 3. İpi alıyorum tığın üzerine. Geri dönüyorum. Buradan dolandırıp Bir zincir çekiyorum. Evet. Şöyle bir motif oluşuyor. V'lerin arasına 4 tane bu motiften yapıyoruz. 2 V'nin arasına, yani şu V'nin iki bu boşluğa 4 zincir çekip tekrar 4 tane yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir sonraki sırada farklı bir iple devam edeceğiz. 8. sırada görüşmek üzere. Evet, 8. sıradayız. 7. sırada yaptığımız işlemden sonra oluşan şekil bu. Farklı bir renkle devam ediyoruz. <clears throat> Bu sıra biraz daha kolay. 4 tane zincir çektiğimiz boşluktan, şu boşluktan 4 zincir çektiğimiz boşluğa sık iğne yaparak başlıyoruz. Bir tane sık iğne yaptık. İpi 2 kere doluyorum. Tığın üzerine bir alt sıradaki 3 tane ilmeğin arasından geçirerek, bunu almıyoruz yeşil tığ'ı. Üçlü trabzan yapıyorum 5 tane. Bu üçlü trabzandan pompon yapacağız. 2, 3 kere de çıkıyorum. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 tane oldu. 5 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3. Çıkarıyorum tığdan. En baştaki trabzanın tepesinden tığ geçiriyorum. Tek seferde çekiyorum. Bir pompon oluşuyor. Evet. Aynı 4 zincir çektiğimiz boşluğa bir sık iğne daha yapıyoruz. Yani şöyle bu boşluğa bir tane başta sık iğne yaptık. 5 tane üçlü trabzan yapıp bir pompon oluşturduk. Aynı boşluğa bir tane daha sık iğne yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Yani şurada bir zincir çekecektik, pardon. Pompondan sonra bir zincir çekeceğiz. Yanlış yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar sık iğne yaptım. Bundan sonraki her boşluğa ikili trabzan, aman, pardon, sık iğne yapıyoruz. Yani şu boşluğa kadar sık iğne yapacağız.
2. Saymadım daha önce ama her boşluğa bir sık iğne yapacak şekilde devam ediyoruz. Her ilmeğe, her boşluğa bir kez daha göstereceğim. Bir sonraki 4 zincir çektiğimiz boşluğa kadar sık iğne yapıyoruz. Evet. Şimdi 4 zincir çektiğimiz yere tekrar geldik. Aynı boş zincir çektiğimiz yere bir sık iğne yapıyoruz. İpi iki kere doluyoruz tığın üzerine. Bir alt sıradaki üçlü V'nin ortasından üçlü trabzan yapıyoruz. 5 tane. 1. Bu üstteki yeşili 3 tane, 4 tane zincir çektiğimiz kısmı almıyoruz tığın üstüne. O arkada kalıyor. 3 oldu. 4 5. İpi çıkardım tığdan. Bir trabzanın tepesinden tutuyorum. Tek seferde çekiyorum. İpi üzerine almadan bir zincir çekiyorum ve tekrar sık iğne yapıyorum. Sonra yine sık iğne ile devam ediyoruz. Bu şekilde şöyle göstereyim. 4 zincir çektiğimiz boşluğun ilk sık iğne ile başlıyoruz. Bir alt sıradaki şu V'nin ortasından alt şu 4 zincir çektiğimiz şu zinciri almadan 5 tane üçlü trabzan yapıp bir pompon oluşturuyoruz. Sonra bir zincir çekiyoruz. Tekrar şuraya bir sık iğne yapıyoruz. Aynı zincir çektiğimiz boşluğa. Sonraki 4 zincir çektiğimiz boşluğa kadar sık iğne ile devam ediyoruz. Bu işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyoruz. Bundan sonra 2 sıra ya da 3 sıra kadar bir şeyimiz kaldı ikinci trabzanın bitmesi için. Burada sık iğne ile bağlıyoruz. Evet, 9. sıradayız. Pomponun üzerinden başlıyoruz. Sarı pomponların üzerinden başlıyoruz. Tam üzerine, pompanın tam üzerine 3 tane sık iğne yapıyoruz.
Aynı yere 3 kere batıyoruz. 3 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3. Devamında 21 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, evet 21. 21 tane sık iğne yaptık. Tam pomponun üzerine yine 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 artırmış oluyoruz yani. Bu sıra böyle devam edecek. Pomponun üzerine 3 tane sık iğne, 2 pompon arasına 21 tane sık iğne şeklinde sıra sonuna kadar devam edip ilk başlangıçtaki sık iğne ile bağlıyoruz. 9. sıra böyle basit, biraz daha kolay diğerlerine göre. 10. sırada görüşmek üzere. Evet, 10. sıradayız. 10. sırada ikili trabzan yapacağız. Yalnız her ilmeğin etrafından dolanarak, daha önce yaptığımız gibi sık iğnelerin etrafından dolanarak ikili trabzan yapacağız. Onu da göstereyim nasıl olduğunu. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Arkadan batıyorum. Önden etrafından dolanıyorum ilmeğin ve ikili trabzan yapıyorum. Hiçbirini atlamadan hepsinin etrafından dolanarak ikili trabzan yapıyoruz. Şurada yaptığımız gibi aynı. Bu sefer ikili trabzan. Orada da ikili trabzan yapmıştık. Arkadan batıyorum, önden dolanıyorum. Çıkartıp ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar hiçbir ilmeği atlamadan bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Şöyle bir efekt oluşuyor. Aynı şekilde sıra sonuna kadar hiçbir ilmeği atlamadan bu üçlü 3 tane arttırdığımız ilmekleri de ayrı ayrı yaparak hepsini ikili trabzanla sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sık iğne ile bağlıyoruz. Son sıra 11. sıra. Onda görüşmek üzere. İkinci mandala bitmiş oluyor. Görüşürüz. Merhabalar tekrar. İkinci mandalanın son sırasındayız. Mavi ile yapmıştım ben bir alt sırayı. Sonra açık mavi ile ya da turkuazla devam ettim. Yine alt sıradaki renkle devam ediyoruz. Bir simetri oluşması için. Burada da her sıra, her ilmeğe sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar. Başka bir şey yok. Burası kolay. Her ilmek sık iğne yapılacak. Her ilmeğe. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Ben buradan başladım. Sıra sonuna kadar her ilmeğe sık iğne yapıyoruz. Her ilmek sık iğne. Bu son sıra, ikinci mandalanın sonuna geldik. Üçüncü mandalayı yapmak için siz buraya kadar getirmeniz lazım. Birinciden sonra yine bunu yapıp birinciyi yapıp ikinciyi tamamlamanız gerekiyor. Ben daha önce yaptım zaten. Size göstermek için tekrar baştan başladım. Daha sonra size tele nasıl taktığımı, asma yerini falan göstereceğim. En büyüğü belki kamerada biraz güç olur ama birinci ve ikinciyi göstermeye çalışacağım. Üçüncüyü zaten siz de gördüğünüz şekilde yapabilirsiniz. Üçüncü mandalada görüşmek üzere. Sıra sonuna kadar sık iğne yaparak en başa şuraya kadar gelip burada sık iğne ile kapatıp ikinci mandalayı bitirmiş oluyoruz. Şuradaki boşluklar, bolluklar sizi yanıltmasın. Çünkü bu böyle gerilecek tele. Gerildiği zaman da bunlar daha güzel gözükecek. Zaten yapılmış olanları göstermiştim ama en sonunda yine göstereceğim size. Üçüncü mandalada Görüşürüz. İkinci mandala bitti. Umarım bu videolar size faydalı oluyordur. Eğer bir fikriniz, bir eleştiriniz, bir yorumunuz olursa videonun altına yazarsanız çok memnun olurum. Olumlu olumsuz her eleştiriye açığım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Üçüncü mandalayı yapmak için yine sizinleyim. Üçüncü mandalada ikinci mandalanın devamı, aynısını biri yaptıktan sonra şuraya kadar, şu pompona kadar, ikinciyi yine buraya kadar yapıp bu kadar büyüttük. Şimdi üçüncüyü buraya kadar büyüttüğümüzü daha da büyüteceğiz. Bu sıra daha kolay. Yani o büyük mandalayı size göstermiştim daha önce ama şu hale geliyor. Üçüncü son mandalamız bu büyüklükte olacak. Bu tele geçirilmiş halde ne kadar gözüküyor tam bilemiyorum ama daha sonra daha geniş gösteririm. Eğer videoyu kontrol ettikten sonra ne kadarını gördüğünü anladıktan sonra şu kısmı yapacağız. Yani şuraya kadar yapmıştık. Şimdi kalan şu kısmı yapacağız. Üçüncü mandala bitecek. Ondan sonra da size bağlantıyı göstereceğim. Şimdi pomponun üstüne gelecek şekilde gelecek yerden başlıyoruz. Tam pomponun üzerine gelecek yerden, oraya denk gelecek olan bir yerden, yani şuralardan herhangi birinden başlayabiliriz. Evet. Pomponun üzerine gelen şuradan ben tam üstüne şuraya sık iğne ile başlıyorum. Sık iğne yapıyoruz. 12 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincir çekiyorum. 7 ilmek atlayıp 8.'ye sık iğne ile bağlıyorum. Şimdi bu ilk bağladığımız yer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 atladım. 8.'ye sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar 12 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 7 tane ilmek atlayıp 8.ye bağlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şu. Şuraya bağlayacağım sık iğneyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 7 ilmek atlayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. şu. Evet, buna bağlıyorum. Bu şekilde 24 tane olacak. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Pomponun üzerinden sık iğne ile başlıyoruz. 12 zincir çekiyoruz. 7 ilmek atlayıp 8.'ye bağlıyoruz. Tekrar 12 zincir çekiyoruz. 7 ilmek atlayıp 8.'ye bağlıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Burada yine 12 tane zincir çekip sık iğne ile aynı boşluğa kapatıyoruz. Herkese merhabalar. Üçüncü mandalanın ikinci sırasındayız. Bir alt sıradakinin aynısını yapacağız. Farklı bir renkle devam ediyoruz. Bu sık iğne yaptığımız yerden başlayıp dördüncü ilmeğe sık iğne ile bağlayacağız. 1, 2, 3, 4. Şurası, pardon, dördüncü ilmek şu oluyor. Sık iğne ile bağlıyoruz. Yine 12 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 7 tane boşluk atlayıp 8.ye bağlayacağız. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şurası 8. Yine sık iğne ile bağlıyoruz. İp. Bu sefer ip dolamadan bağlıyorum. Öncekinde öyle yapabilirdik. 12 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 7 tane ilmek atlayıp 8.ye. Bu ilmeği de sayıyoruz. Daha üst sırada, alt sırada yaptığımız sık iğneyi de sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şu. Ön tarafına gelecek bu. Arkada kalacak. Şu turuncu olan arkada kalacak. Yine ipsiz sık iğne yapıyorum. İp attığın üzerine ip atmadan sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. şu. Evet.
Tığın üzerine ip atmadan sık iğne yaptım. Evet. Şu şekilde bu turuncular arkada kalacak. Son yaptığımız önde olacak şekilde sıra sonuna kadar 12 zincir çekip 7 ilmek atlayıp 8.'ye bağlıyoruz. İlk başlangıçta da bu boşluktaki 7 tane atladığımızın ortasına 4.'ye sık iğne ile bağlayıp sıra sonuna kadar geliyoruz. İkinci sıra, üçüncü mandalanın ikinci sırası bitmiş oluyor. Üçüncü sırada görüşmek üzere. Herkese merhaba. Üçüncü mandalanın üçüncü sırasındayız. Aynı renkle devam ediyoruz ama ipi kestim. Çünkü farklı bir yerden başlayacağız. Bordo yapmıştım ben en son. Bordo'dan başlıyorum. Tam ortasından, bordo aynı rengin ortasından sık iğne ile başlıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekiyorum. Arkada turuncu 12 tane turuncu zincire bağlıyorum sık iğne ile. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bordoya bağlayacağım. Aynı rengine bağlayacağım. Yani bir turuncuya bir bordoya bağlıyoruz. 2, 3, 4, 5. Şimdi bordoya, turuncuya bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir arkadakine, bir öndekine, bir arkadaki zincire, bir öndeki zincire diye de düşünebilirsiniz. Aynı renkle devam ederseniz daha kolay olur. Şimdi bordoya bağladım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi turuncuya bağlıyorum. 5 zincir çekip, evet. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bordoya bağladım. Evet. Bu şekilde şöyle bir zikzak oluşuyor. Aynı renkle devam edip aynı renkten başlayacağız. Alttaki en son yaptığımız renkle başlayacağız. Sık iğne ile ortaya sık iğne ile bağlıyorum. 5 zincir çekiyorum. Bir önceki 12 zincire turuncuya ben bağladım. 5 zincir çekip bordoya turuncu, bordo, turuncu, bordo, aralarda 5 zincir çekerek sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Üçüncü sıra bu şekilde bitmiş oluyor. Dördüncü sırada görüşürüz.